Özledim valla. Tam geç chat'e. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela direkt şöyle açılış yapayım. Begüm yıllar önce de hani ben bildiğim böyle Twitch'te falan yayın açarken gördüğüm birisiydi, kardeşimdi. Sonrasında hani o zamanlar kaçtı? 30 izleniyordu, 40 izleniyordu. Ama biliyordum yani, söylüyordum da hatta bak sen yapacaksın, sen başaracaksın, başardı. Bak şimdi YouTube videosu da çekiyor. İçerikleri de çıkarıyor. Şimdi artık yayıncılar da Begüm'ü izliyor. <laughs> Hadi bakayım.
Yemeklerle bir gün
Ablası tatlı yapamıyor çalıştığı için. Ah be ablam. Gizem abla servis tatlı göndersin. Ah maalesef. Evet, videoyu izliyoruz şimdi. 24 saat YouTuber'ların sevdiği yemekleri yedim videosunu yüklemiş Begüm. Bakalım nasıl.
geçiriyoruz ve yanımda Merve var. Abi
Şeyi de merak ediyorum, hani YouTuber'ların sevdiği yemekler ne? Hani onları da bir görelim.
göm göm abim göm göm Allah ana.
Ve hangi YouTuber'lar?
Yayıncılarımız kahvaltı ve akşam bölümü de ikiye ayırdık. Bir sürü yayıncılarımız var. Birbirinden değerli, birbirinden sevdiğimiz yayıncı YouTuber'larımız var. Bir gün inşallah onlar sayesinde doyacağız. Bakalım onlar sabah öğününde, akşam öğünlerinde genellikle neyle besleniyor? <laughs> Hadi hocam o zaman biz hemen bir kahvaltımıza geçelim. Çok açız bu arada.
Evet.
İlk kahvaltı öğünümüz gelsin. Bakalım yediğimiz kahvaltı, yediğimiz yemekte hangi yayıncı, hangi YouTuber'ındır sence tahmin edeceğiz.
Bu nedir?
Kaşarlı menemenimiz.
Kaşarlı menemen. Şeyi bu arada yemek yerken şunu düşün. Kaşarlı menemeni hangi yayıncı ya da YouTuber yer?
Hı hı. <laughs> Hepsi çok yani.
Hayır. Ama şöyle bir şey de var şimdi uyanmadan. Mesela hesaplıyorum.
Hı hı.
Yayıncı kanka sabah kalkıp menemen yemez.
Menemen çok spesifik bir şey değil. Ama
Bu arada bunu durdururum. Abi kahvaltıda yemeği sevdiğim böyle en güzel şeylerden bir tanesi menemendir. Acayip. Severim. Kaşarlı menemeni kimse yemez mi? Ne alaka oğlum, hepsi güzel. Abi menemeni yiyeceksin. Ama menemenden önemli bir detay varsa o menemeni ekmekle, böyle taze ekmekle ya da o sıcak bir simitle beraber yiyeceksin. Bandıra bandıra. Tutup da çatal koymayacaksın. Bak çatalla menemen yiyene ben karşıyım. Gözüme gözükmesin. Abi menemen dediğin her zaman ve her zaman taze ekmek çıtır çıtır. Onu böyle alırsın, koparırsın ve menemene bandırırsın. Soğanlı mı soğansız mı? Soğanlı. İkisini de yerim. Soğansız da yiyorum. Ama soğanlı da severim ben.
Nasıl spesifik bir şey değil.
dediğin gibi
Polat Alemdar'la Elif'in yaptığı tek yemek menemendir.
gerçekten. Gerçekten mi? <laughs> Bunu bilmiyordum gerçekten.
Kurtlar Vadisi izliyoruz.
Evet.
Bence erkektir diye düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben kadın diyecek. Ama hani böyle üzerine kaşar koymak
Bak. Bak moruk bak. Burada da direkt şey yaparım.
Begüm Reis ekmeği banarak yiyor. <laughs> Bak yanındaki ablamız maalesef çatal kullanıyor. Şimdi mesela elendi direkt. Gitti. İlk başta ekmek banacaksın.
Diye düşünüyorum.
Bunu unutmayın.
Ben kadın diyecek. Ama hani böyle üzerine kaşar koymak bence bir erkek buna üşenir, anladın mı? Abi ne kaşar ya, yap gel ya.
Ama ya erkek yapmıyorsa, ya sevgilisi yapıp önüne koyuyorsa, ya annesi yapıp önüne koyuyorsa.
Saymam. O çatalı oraya saplamayacaksın.
Haklısın. Ben herkes sapmış gibi düşünüyorum.
Yok, direkt ekmekle girişeceksin.
Erkek. Yayıncı mı, YouTuber mı?
Erkek.
Bu adam 5'te uyanıyor.
Sabah mı?
Akşam.
Nasıl bir info? Ben adamın sabah akşam 5'te yandığını şey yapayım.
Akşam uyanıyor ve menemen mi yiyor?
Sabahlara kadar yayın yapıp akşam 5'te uyanan biri.
Herkesin bir kere tahmin etme hakkı var.
Tamam.
Hype değil mi?
<laughs> Ben de tek bildiğimi söyleyeyim mi?
Böyle.
Bu arada hype'tır.
Rana.
Rane mi? Bitti abi.
Büyük ihtimal hype'tır.
Sen söyle.
Bol sektörün.
Futbol. Tolunay Ören.
Doğru.
Tolunay Ören.
Ama zaten cevapları vermiştiniz. Söylediniz ya, ben sadece
Ama bu infoyu bana önceden söyleseydin ben Tolunay Ören derdim. Tolunay Ören abim. Sevgiler, saygılar öpüyorum.
Güzel ama...
ben Tonlay video yollamış, onu da ben izledim.
Özden ablam bunu çok güzel yapıyordur. Ha, evet, Tolunay Ören'in videosu var. Hani bunlar götten sallama bilgiler değil, hakiki video bilgileri. <laughs> Onu da belirteyim.
Ha, sana video yolladılar.
Tabii.
Bunu videonun başında söylemedin bu arada.
Hepsini taciz ettim.
Deseydin ya arkadaşlar bana video yolladılar.
Arkadaşlar bana video gönderdiler.
Hayırlı geceler.
Eyvallah.
Normalde öğlen 5'te uyanırım.
Bak.
Tamam.
O yüzden kahvaltım yok ama kahvaltı yaparsam en sevdiğim
<laughs>
kaşarlı menemen.
Kaşarlı menemen.
Menemen iyidir.
<laughs> Direkt
Ben de severim.
Bu kadar.
kapat. Sevgiler, saygılar abi.
Kaşarlı menemen. <laughs> Güzel.
<laughs> İşte abi böyle kısa net olacaksın.
Bacım, ay pardon.
Bu arada çok teşekkür
Bitti abi.
Abicim.
ederiz abi. Ağzının tadını bilen bir insansın. Gerçekten güzel başladık. Ben sevdim bu arada. Reis dudağın kenarında bir şey kalmış.
Sonra da bak böyle.
Yeğenim. Dayım.
Dudağında bir şey kalmış ha?
Kalmış.
Büyük hissediyorum Acun abi.
Bakalım bize tahmin edebilecek miyiz?
Ya peynir var abi sadece bunda.
Bak sadece bu mu dediğimde bence şükretmeliydik bu arada.
Bence o zaman içki içen biri sürekli.
<laughs>
Yayıncı YouTuber.
Bence yayıncı ya.
Yayıncı.
Yayıncı.
Erkek.
Yani net erkek.
Kadın.
Kadın
Kadın
O ne ki ya?
mı?
mı? Ben kimlere video istemiştim? Kadın mı?
<laughs> Tek bildiğim kadın yayıncı söyleyeyim mi?
Yayıncı kadın. Söyle.
<laughs> İpek. Ama o bunu yemiyordur.
Pelin abla sadece bunu yemiyordur.
Yemiyordur yani. Pipinden başka.
Yayıncı kadın Elanur.
Değil.
Değildir yani.
Turuncu saçlı bir kız vardı. O mu?
Sıla Sıla Ertaş.
Sıla mı ismi?
Sıla mı?
İsmi Sıla mı o kızın?
Evet.
Tamam o
Bir dakika, Sıla sadece
Doğru.
kız o zaman.
peynir mi?
Doğru, evet.
Sıla'nın sadece peynir yeme olasılığı yok.
Ertesla.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bildim. <laughs> Ve bu kadar bilmeme rağmen bildim.
Sıla bir de benim en yakın arkadaşım.
Ben kahvaltıda peyniri çok severim. Bak, peynirsiz bir kahvaltı olamaz.
Ama bak peyniri
Tamam dur bir dakika.
Peynir her
çok severim demiş.
Bir dakika.
şeyi o kadar güzel tamamlayan bir parça ki.
Sadece peynir yerim dememiş ki.
Kahvaltımda mutlaka peynir yerim. Peynir yemeyen insan olduğunu ve sevmeyen insan olduğunu da
Tamam.
Tamam.
düşünmüyorum. Sevmeyende de bir gariplik görüyorum.
Tamam.
Peynir müthiş bir şey kesinlikle.
Ya abi Sıla bir git bir dakika.
Tamam.
Sıla'yı
Ya bu bir de yanlış yani. Şimdi peynir tabii olacak yani. Ama en sevdiğin olarak söyleseydi iyiydi.
Aramak istiyorum ben şu an ya.
Ben de çikolata seviyorum anasını satayım.
Aa, Sıla. Kanka videodayım, tamam mı? Kızım sen sadece peynir mi yiyorsun kahvaltıda?
Hayır.
O zaman neden en sevdiğin şey sadece peynir? Senin yüzünden kaybettim Sıla. Nasıl sadece peynir kızım?
Kanka sadece peynir de yiyebilirim, inan bana.
Ama sen Instagram story'ne peynir dışı şeyler at ama kahvaltıda, tamam mı Sıla? Bunun hesabı sorulacak Sıla.
Kanka şey, avokado üstü yumurta.
Tamam, iyi ki peynir demişsin. Teşekkürler. Öpüyorum.
Kolay gelsin aşkım, öpüyorum.
İyi ki avokado Avokadolu tost.
Peyniriymiş.
Ben doydum ya bu arada peynir.
Avokadolu tost ne alaka?
Yani tost bulamadık, biz de simit tost bulduk.
Bence de bir kadın ya bu.
İleteyim. Bunsuz asla dedi.
Avokado zaten erkek olma ihtimali yok. Hani erkek olursa
Eda, bu olabilir mi? Yani
Ben de miyafiz diyorum. Kim?
Miyafis olabilir, evet.
Tamam.
Evet, en iştahlı bunu yediniz bu arada.
Çünkü çok simit tadı geliyor.
Böyle bir bokladık ama bayağı güzelmiş yani.
Bizi ne bekliyor abi?
Bu böyle yapmıyordur da bizim bak. Şey düşün, karıştırmışız biz bunu. Bir de
Bari kaşık koymuştu annem, onu verdi abi. Bari o tam olsun, o da çatalla yemeyelim.
Sunuma bak.
Ver abi izleyelim. Acaba nasıl tarif etmiş ki bize bunu veriyorsun?
Sabah favori kahvaltımla geldim.
Miyafis de kesinlikle ve kesinlikle yoğurt kabı ile beraber yer bunu.
Avokado tost. Ekmeği kızartıyorsun. Üstüne limonlu tuzlu avokadonu ezip sürüyorsun. Üstüne çırpılmış yumurta, birazcık çörek otu. Yanına da domates salatalığını kesiyorsun.
Bunda pek yok.
Zeytinyağı, tuz. Muhteşem bir kahvaltı. Eğer ek olarak ben bunun yanında tatlı bir şeyler de istiyorum dersen küçük bir kaseye yoğurdu koyuyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Üstüne hemen böyle bir yaban mersini, bir de kurutulmuş kızılcık.
Hı hı. Top ne kızılcık?
Kızılcık.
Bana
Kurutulmuş kızılcık.
Kurutulmuş
sorsa yapıştırırım sucuklu yumurtayı. Hiç gerek yok. Gerçek besler, gerçek agalar her zaman sucuklu yumurta sever. Baba önce bir sucukları kızartırım tavada. Yumurtamı 3-4 tane yumurtamı bir kasede çırparım güzelce ne. O kızarmış sucukların üzerine dökerim yumurtamı. Üzerine de ince ince böyle ya da rende yaparım kaşar. Ama köyden kaşar, öyle marketlerde satılan kaşarlardan olmayacak. Köy kaşarı böyle. Kaşar peyniri olacak. Rendeleyeceksin abi. Tuzumuzu önceden zaten atmışsındır yani, bir zahmet çırparken at. Sonra yapıştır gönder gitsin ye. Bu kadar abi. Abi sucuk ne güzel bir şey ya. Sucuk var ya dünyadaki en güzel şey. Tabi lan. Abi direkt yani sucuklu yumurta demesi gerekiyordu yani burada kim diyorsa. Direkt sucuklu yumurta hiç tartışmaya kapalı.
kızılcık bulamadınız mı abi?
Bu kadar.
sen yerken onu şeyinle hisset.
Bu. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
O Japonya'da var.
Çok gariban duruyor bizimki ya. Bizimki aşırı gariban. <laughs>
At ağzına, kurutulmuş kızılcık varmış gibi hisset.
Güzel bu. Lan.
Ben hayatımda yemedim ki istediğim abi. Abi bunu kim yedi?
Ya yarısı yenmiş ya.
Abi bunu kim yedi?
Hayır yemedim.
Abi ne ara yediniz?
Abi kemirmiş birisi bunu. Bak yok.
Sen ciddi misin?
Bak diğer yarısı da burada.
Bak.
Bak.
Gariban.
Vallahi billahi yemedim.
Ben yedim.
<laughs>
Harbi mi?
He. Abi geldiğinde çok açtım, sıcaktı yiyeyim dedim.
Ben yeni
Simit, poğaça, domates. Bu kahvaltı.
Evet. Budur.
Başka bir şey yok.
Erkek.
Erkek.
her sabah.
Erkek.
Erkek.
Erkek erkek.
Instagrammer.
Safe video.
Entertainment mı?
Ben bir tane söyledim bu arada, hakkım gitti.
Ne söyledin sen?
O
Instagrammer.
Ben safe video dedim.
zaman ben Merve'ye bir bonus veriyorum. Sporcu.
Sporcu bunu mu yiyor?
Kim ya?
Ayıp be. Ayıp yani. Doğru değil. Sporcu.
Abi bu info şimdi mi verilir?
Kim lan sen?
Tanımıyorum.
Begüm'ün videolarında gelmiş biri.
Anlayamadım yani.
Begüm'ün Bursa vlogunda olan biri.
Bir dakika.
Hey be sen ama direkt söyle abi.
Şey, ama dur adamın ismini hatırlayamıyorum dur.
Kullanıcı adının başı 4 rakamlı.
Ya hatırlayamıyorum ya.
1453'lü. Daha ne diyelim be?
Harun.
1453'te.
Ya onu bilirsin be. Onu da bilirsin be.
Büyük abi değil mi?
Ha büyük abi.
Büyük abi ama ismini bilmiyorum.
Çok erkek isim yayıncı benim videolara gelen.
Ne attın Agus? Dur bakayım.
Adını bilmiyorum.
Şu an sen sanki otistiksin, herkes seni bildirmek. <laughs> Baş harfi H.
Harun muydu? Değil mi? Ha.
Bir harf daha veriyorum, ne?
Evet, Merve'yi alkışlıyoruz, 1453 Harun. Bravo Merve.
Abi bir şey söyleyeceğim. 1453'le birleştirecek miydik onu?
Evet.
Ben 1453 deyince ne diyecektim biliyor musun? <laughs> Fatih diyecektim.
Harun abim bu videoyu izleyince kahrolacak.
Keşke
Bizim kahvaltılar mı?
Acımdan öldüm. Bugün hiçbir şey yemedim. Taze ekmek, domates yemeyen adam adam mıdır? Oh.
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 Bakın bakın fakir kebabına bakın. Domates yemeyen adam adam mıdır? Hı?
Ya aslında var ya, Begüm ne yapacaktı biliyor musun? Bu adam bulacaktı. <laughs> Bu adamdan bir video isteyecekti. Diyecekti abi hani en sevdiğin yemek ne, kahvaltı ne diye soracaktı. Ciddi ciddi. Yarım ekmek verecekler. Domates, biber, bir de salça. Anladın mı? Direkt salça sürmeli falan filan seviyor diyecekti. Direkt tahmin ederlerdi. Bu adam olacaktı abi.
Adam mıdır lan?
Adam mıdır la?
yer yarılaydı da içine gireydim. <laughs> El birliğiyle sana bildirmeye çalıştık be.
İki oldum. Abi masa dolu.
Begüm kardeşim, ben normalde kahvaltıları bekarken böyle yapıyordum.
Abi şimdi bu kadar masada şey var.
Evlenince biraz daha çeşitlendi.
Bize verdiğiniz bu mu?
Ama böyle poğaça, simit yediğim zaman yanında muhakkak ki protein almak için yumurta falan yemiyorsam o gün protein tozu içiyorum.
Dinle videoyu.
Bugün kahvelisini içiyorum.
Nerede benim protein tozum?
Bebe bisküvisi falan da var sağ olsun. Yani elimizde çeşit bol
Protein tozunuz nerede?
Nerede?
protein açısından.
Sana da bu kahvaltıyı öneriyorum. Afiyet olsun diyorum şimdiden sana da. Yani rutinimiz genelde hep bu şekilde, kahvaltı rutinleri. Poğaça simit olmazsa muhakkak ki ekmeğimiz oluyor. Ekmekle devam ediyorum. Nadiren pirinç unu yapıyorum tatlı olması açısından. Pirinç unu pişiriyorum. Suyla normal ya da
Onlar işte spor, gerçi esas sporcuları ilgilendiremiyoruz işte herkes bilmez onları.
sütle daha lezzetli olması için. <clears throat> Heyecanlandım biraz, kusura bakma.
Ya abim ya.
Böyle tanıtımı yapınca. Bu şekilde geçiyor genelde benim günlerim. Kendine çok iyi bak, görüşmek üzere.
Adam çok tatlı ya.
Ağlattın lan beni.
Valla çok severim.
Harun abim ya. Candır, çok severim kendisini. Buradan sevgiler, saygılar. Sen işte bu adamı bilemedin.
Ya biliyorum, biliyorum.
Yazıklar olsun sana.
<laughs> Biliyorum. Büyük abi dedim ya.
Al abi.
Biliyorum işte.
Büyük abi. Büyüktür. Kalbi de büyüktür. Bu arada benim kahvaltı setim bu.
Kalbi daha büyüktür.
Poğaça ve portakal suyu. Bu kadar.
Bu.
Bu. Ben demek ki Harun abi.
Evet, sen Harun abi olabilirsin. <laughs> Büyük.
Büyümedi. Evet arkadaşlar, kahvaltılarımız bu kadardı. Kahvaltı bölümümüz. Şimdi biz akşam yemeğine geçeceğiz. Ama sabah Merve ile vedalaşıyoruz. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Ben teşekkür ederim.
Sabah kahvaltıma eşlik ettiğin için.
Doydum, teşekkürler.
Ne demek, her zaman. En yakın, bu arada hangi kahvaltı sana yakındı?
Her sabah kaşar tost diyorum. Sence hangisi en yakındı bana?
<laughs> Avokado.
Avokadolu tost.
<laughs>
Avokado dedi sanki.
Öyle bir alakası şu an
Avokado tost.
Çok alakasız ama o galiba, evet.
kahvaltılar. Benim videoda söylediğim gibi Harun abi poğaça. Bu arada siz de yorumları yazabilirsiniz.
İkisi bir poğaça.
Hangi YouTuber'ın kahvaltısı yakındı belirtebilirsiniz. O zaman biz akşam yemeğimize geçelim. Akşam yemeğini Mert Eren Bülbül bizi bekliyor. Hadi Mert hocam hoş geldin.
İkram şekli.
Ha, oyunu bitirdim,
Giriş yapıyorsun.
Merhabalar
kapatmamış.
Merhabalar.
arkadaşlar, ben Mert Eren Bülbül, bilmeyenler için.
Bacağın nasıl oldu abi? İyi mi bacağın abi?
Geçen gün
Mert Eren.
bir reklam çekiminde düştüm ve bacağım yarıldı.
Kimse kararımı değiştiremez.
O yüzden piyasadan bir süre çekilme kararı aldım. Ama Begüm kardeşim sağ olsun beni videosuna çağırdı, dedi ki yemek ya bir yarana iyi gelir.
Evet.
O yüzden ben de bu yemek videosuna geldim.
Bilekte oturmalı bir video.
Hem de oturuyorum hem de soğan var. Akşamımız yine hızlı geçecek belli. Önden bir cacık çorbamız geldi arkadaşlar.
Biz cacı kendi isteğimiz, bir YouTuber'ın sevdiği falan değil. Uğur abim valla.
Uğur abim ne yaptın abim? Uğur abim hiç ciğer sevmem normalde ama ciğeri dolduruyorum. 3 müdür 2 midir? Oo hakkı 4'tür diyorsun.
Dolu dolu.
Abi ne yaptın abi? Allah Allah. Bu tarafım değil mi?
Ciğer severim abi.
Bir de soğan. Ah be. Neyse abi.
Eski kankalarından.
<laughs> Tamam.
Hala görüşüyorlardır büyük ihtimal.
Abi senin mi abi mi bu? Edirne'ye gittim geldim, anladın mı abi? Allah Allah. Kardeşim bak şundan yemedim. Onu ya bızın. Ama bunda bu tadı.
Wow.
Ya bızın. Vallahi ciğer yemelisin kanka.
Abi bunun olayı soğan.
Ben yemin ederim ciğer hiç
Soğan kat.
Yemeğe geçelim.
sevmem.
Yemeğe geçelim.
Kadarıyla burası
Müzisyen diyorum.
Abi hype. İpucumuz. Sen son dakika ipucularını seversin.
Aa, spoiler yedim ya.
Oğlum ben Müco'yu görmüyorum ben. Umurumda değil Müco.
Şu an.
Ben alkollü gecelerin sonunda buraya gelindiğini düşünüyorum ve kendine müzisyen diyorum.
Evet abi, var mı başka ipucumuz? Sen son dakika ipucularını seversin.
Oğlum ben seçeneğimi kullandım, ipucu verin diyorsunuz.
Abi sen bu sabah ne yaptığını bir görsen, izlesen videoda. Söyle abim son dakika ipucunu.
Sen çok hype bir isim böyle piyasada.
Çağrı abim, hype.
Doğru.
Şimdi hesabı Atakan ödüyor.
Sen ödüyorsun.
Şakasından dolayı.
<laughs> Bayağı bir şey değil mi?
Mesela ben bayağı hype'landım bu ciğere.
Hype yemek olmuş ama. Sen bayağı hype hype yiyorsun abi.
<laughs> Aynı sinemalar.
<laughs> Videoyu izleyelim abi.
Şuraya bir yere bakalım.
Yeter be kardeşim ya.
Bu Çağrı'nın dedesi galiba.
Buyurun ver abi. Yok izlerken yiyelim ver.
Ya ben bir şey izlemeden yiyemiyorum.
Abi harbi acıktım ya.
Değil mi?
Ciddi acıktım.
Bizde de.
Genze'yim ben.
<laughs> Gel abi.
Benim gerçekten Genze olmamama
Baba mesela benim sevdiğim yemek nedir? Lan fark ettim de her yemeği sevdiğimi düşünüyorum artık ya. Yani öyle sevmediğim bir özel bir yemek yok. Mesela ne bileyim bamya yememişimdir ama abi herhalde benim de tavuk pilavdır kanka. Tavuk pilav ya. Biz tavuk pilavcıyız abi. Mesela çoğu kişi bana şeyden dolayı da yadırgardı. Hani sen pilava ketçap katıyorsun. Ne alaka? Abi ben pilava ketçap katılması gerektiğini düşünenlerdenim. Abi gel Adana kebap ısmarla. Ha geleyim sen ben ısmarlayayım. Tamam sıkıntı yok kardeşim. <laughs> Adana'ya kadar geleyim. Ismarlarım. Canın sağ olsun. İşin şakası tabii de tavuk pilav candır abi. Yemin ediyorum var ya. Herhalde böyle Yiğit'le düşünüyorum. Annem mesela koca bir tencerede tavuk pilav yaptığında Yiğit'le biz ard arda böyle 3 tane falan yemiş olabiliriz. Dışarıda da yeriz mesela. Dışarıda da yerim. Gece mesela atıyorum ya da gece değil de daha çok spor çıkışı. Eğer arkadaşlarla buluşacaksam direkt bir tavuk pilav gömerim. Ama ketçapı metçapı da sıkarım. Bayılırım. Abi ben otostop çekerken görsen alır mısın? Yani bir Agus pankartında durursan alırım herhalde. Ama diğer türlü tam olarak bilmiyorum, belki almam. Ya ben Agus'um demen lazım yani. Şimdi İskender iyi giderdi şu an. Giderdi abi. Giderdi.
rağmen bir Genze alışkanlıklarım var.
Selam.
Karizma abi.
Sabah kahvaltısı pek yapamıyorum.
Abim biz triplerde ya.
Bir kahveyle geçiştiriyorum sabah öğününü. Yemekle aram çok yok biliyorsun zaten. Fazla yemek yiyemiyorum.
En son.
Arada bir de olsa ciğerciye giderim.
Yalan söylüyor bayağı. Ne alakası yokmuş yemekle.
Tava ciğer, Edirne tava ciğeri yerim. Hatta bizim Ataşehir'deki ciğerci Uğur abiye çok selam söyle gidersen.
Bunun için Edirne'ye gittiler mi gerçekten? Ha.
Bak.
Aa abi söylüyor mu?
Selam söylemiş abi.
Görüşürüz. Pazar günleri zeytin yemeye bayılıyorum.
Abi haklıymış ya vallahi.
Pardon hastayım.
Ya.
Gerçekten ben ciğer sevmezdim.
Ellerinize sağlık abi.
Galiba Ataşehir yolcusu olduk artık.
O zaman biz diğer YouTuber'ın sevdiği yemek bölümüne yerine geçelim.
İyi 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 seçenek.
İstiridye mantarı yedin mi daha önce dedim.
Aa, ben sadece kaşarlı mantar yedim.
Ben de ilk defa yiyeceğim.
Bu arada eğer biri benimkini sormak isterse en sevdiğin yemek ne diye kaşarlı mantar derim abi.
Biri benimkini sormak isterse deyince
<laughs> Bir gün bıçakla kesip bıçakla mı almışım?
ben de santim sandım.
<laughs> Nasıl yiyecek çok merak ediyorum.
Yok abi, kilometre Allah Allah.
Aa. Oğlum et gibi kokuyor lan. Aga normal mantar cacık çıktı ya.
Ben hiç yemedim.
Bu çok iyiymiş. Ben normal mantar yemem daha.
Dur bir dakika.
Kanka sanki etle mantarı bir gece birlikte uyutup sabah uyandığında
Ama hafifimsi bir tavuk, et, mantar üçünün karışımı bu arada.
gerçekten soya sosunu biz et mi sanıyoruz acaba? Ah çok pardon, bir yandan çiğ köftemiz de geldi. <laughs> Ah çok teşekkür ederim.
YouTuber'a özel herhalde abi.
O Efe Uygaç'ın bu en sevdiği. Bir anda büyüye geçtik. Evet.
Değil mi?
Masa Efendim afiyet olsun.
Masa boş görünmez.
Çok teşekkür ederiz abi, ellerinize sağlık gerçekten.
Teşekkürler.
Oğlum çok zor ama. Gençhane. <laughs> E ile bitiyor.
Tamam, şimdi hakkın abi.
Gençhane değil.
Kim olabilir?
Tamam ben bilmiyorum.
Ha tamam şey.
Direkt
Şey. Hmm, delimine mi?
söyle. Delimine.
Tutmak.
Tutmak doğru cevap.
Tamam abi, bu hesap da senden.
YouTuber'ların en sevdiği yemekler konseptinde bugün ben de sizlere en sevdiğim yemeği paylaşacağım.
Oo.
Hızlı bir şekilde söylüyorum. İstiridye mantarı. Her ne kadar kendi başına tüketilmeyecek bir yemekmiş gibi gelse de kulağa, kendi başına da tüketildiği zaman aşırı lezzetli
Yok vallahi. Bildiğin et tavuk gibi abi.
Abi adam yüzünden rakı içeceğiz şimdi ya.
ve sahip olduğu özellikler sayesinde gerçekten mucizevi bir sebze, mucizevi bir yemek, mucizevi bir besin.
Benim suyumu kim aldı ya?
Kesinlikle ben de mantarı bu kadar övüyorum bu arada.
Antioksidan, kalp dostu, bağırsak dostu ve doğal bir
Hemen yemem lazım.
O benim suyum mu?
antibiyotiktir. Arkadaşlar istiridye mantarı.
Bütün bilgisayar
Sofralarımızı süsleyen benim en sevdiğim yemek istiridye mantarı. Bakalım diğer arkadaşlarımın en sevdiği yemekler neymiş? Merakla videonun kalan kısmını izleyeceğim. Hepinize kocaman kucak dolusu sevgiler. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Teşekkür ederiz buradan sevgiler, saygılar delimine abime.
Aa, Talya hoş geldin.
Abi ben de mantarı bu kadar övüyorum. Bir de
<laughs> Yuh. Herkes toplandığı zaman da. Ama bugün şöyle söyleyeyim mesela benim önceki yayınlarımda full gelenler, atıyorum ekipten olanlar, işte yeni kişiler falan. Bu yayında herkes geldi ya. Ciddi söylüyorum, şakasız. Ha, gelmeyenler var mı? Vardır. Onda haberi olmamıştır. Zaten Discord da kapalı. Tamam kullanıyoruz ediyoruz da. Discord da kapalı. O yüzden abi çoğu kişinin haberi de olduğunu düşünmüyorum. Anca bir Instagram'a yazdık da işte bir haber verelim.
Oğlum çok acıktım lan.
Kanka acayip acıktım ve istiridye mantarı yemek istiyorum ya. Garip bir şekilde hayatımda hiç yemesem de o istiridye mantarını yemek istiyorum abi şu an. Şaka gibi.
Oğlum neye benzediğini bile bilmiyorum lan. <chuckles>
Aa, izledim de yani işte anca. Şu an acayip çekti canım.
bayağı da yararlı bir mi?
Şu an lahmacun olacaktı var ya.
Oo merhaba oğlum.
Acılı bir de.
Kanka bizim aslında bak şöyle söyleyeyim. Benim işte yani iş yerinde ya da çevremdeki arkadaşlarımın hepsine böyle bir soru sorayım mesela. Dedim ki hayatında yemeği en çok seven insan kim?
Ya da işte en çok yiyen insan kim desin? Yani herhalde beni söylerler. Bunu bilmiyorum ama bunu deneyeceğim. Soracağım tek tek. Haber vermeden soracağım.
Yok, sen fazla yemiyorsun ya.
Ben de öyle diyorum ama onlara göre çok fazla yiyormuşum sanırım. İşte soracağım kanka. O da bir içerik olabilir. Onu da bir sorarım. Ve böyle yemek videoları da çekmek isterim. Yani mesela atıyorum işte bu tarzda değil de daha çok işte bir yerin ünlü yemeklerini falan denemek isterim. Mesela ben Tokyo'da vlog çektim ama Tokyo'da ayrıyetten YouTube için içerik çekmem gerekseydi yani giderdim her yere, işte helal yazan yerlerin hepsine giderdim. Atıyorum
Helal yazan yerlere gidelim.
kanka yazıyor yazıyor işte ne kadar doğruysa. McDonald's'a gidiyorduk atıyorum. Hani helal et diyorduk. Chicken chicken diyorduk. Ha chicken diyor. Ha helal helal diyordu. Lan bir bakıyordum anasını satayım. O atıyorum patatesleri ya da işte o köfteyi attığı yer ya domuz etinin attığı yerle aynı. Hani aynı yağ. <laughs> Yani her türlü yemiş oluyorsun. Fakir adamız biz, istiridye mantarı ne işimiz olur? Aynen abi, direkt marketten kültür mantarını alacaksın. Ha, tavuk sotene yapıştıracaksın. Bitecek gidecek. Sesini kıssan azıcık, senin sesini bastırıyor. Yiğit benim sesimi bastırıyor. Bastırsın. Yiğit senin az sesini kıstım. Oo 177'deymiş lan Yiğit.
Bastırırız kardeşim.
Şu an herhalde iyidir.
Hoş geldin.
Devam.
Oo, abi ben <laughs>
Ne haber abi? İstiridye mantarını ben çok sevdim.
Bu arada bu son videom.
daldım.
Birçok video izleyemedim.
Şahsi olarak da bulabilirsem
Yani aslında sohbet yayını yapacaktım ama birçok video kaldı öyle. Oyunu güzel oynadı. Korku oyunu en azından aktı gitti. Bu videodan sonra büyük ihtimal kapatırım diye düşünüyorum. Yani yayına bağlı. Ona göre düşüneceğiz.
yiyeceğim. Bu neymiş? İkimiz de bir anda yumulduk ya ete.
Etli ekmek. Ay etli ekmek.
Ben etli ekmek şey olur.
<laughs> Etli pilav.
Etli ekmek Konya'da.
<laughs> Konya.
Oraya da bir gün gideceğiz arkadaşlar.
Konya'mıza. Etli pilav kimindir abi? Tahmin et.
Etli pilav tahmin ediyorum
Hangi
Etli pilav.
arkadaşlar.
YouTuber'ın ya da yayıncının sevdiği yemek?
Bir tadayım.
Tadarak istediği
Evet.
3 saattir buradayız ya.
Oo, dana bonfile bir de.
Abi şımartıyorsun abi bak. Bu kız dana bonfilenin biliyor musun?
Bunu ben de severim.
Abi ben dana bonfile bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ki.
Bu arada kaşarlı mantar sevdiğimi bildikleri için kaşarlı mantar getirmiş. Çok sağ olun. Yani bak bunu bitirdim.
Gerçekten Begüm takipçisi olmaları da ben tuzlu tercih ediyorum.
Ben de. Ben de atarım.
Begüm de tuzlu tercih ediyordu.
Acayip canım çekti. Vallahi acayip canım çekti.
Çok lezzetli.
Abi çok iyi olmuş ya. Maydanozu Atakan'a armağan ediyorum ben. O en sevdiği yemekti. Ben şuna anlayamadım bir yayıncıyı ya.
Biz biraz daha anlayalım şu yayıncıyı. <laughs>
Bak benim alanıma girme Begüm. Ben, oradan alma işte, o benim lan. Ya bozdu ya.
Abi evde nohut var ve gidip nohut yiyeceğim.
Abi burası
İki tabak yiyeceğim. Acayip acıktım.
Benim alanım, orası senin alanın. Bura benim alanım.
Mustafa abi görüyorsun. Ben bir tadına bakalım.
Abi bence pilav, et, sporcu bir YouTuber olduğunu düşünüyorum. Senin ne düşünüyorsun?
Ben o zaman bir Gökalaf'la başlıyorum.
O zaman ben de bir Testo Taylan diyorum.
Testo Taylan.
Biraz daha tanıdığımız dev, Türkiye'nin en dev insanı.
Bu kadar basit değildir ya. Ben söyleyeyim Tuna Tavus. Dev dedi. Kim olacak başka
Tuna Tavus canım.
Dev.
dev? Başka dev mi?
Harun abi sabah kahvaltıda yedik.
O biraz dev değil de mini Pekka gibi Harun abi.
<laughs> Onur.
<laughs>
Bu arada Mert kazandı.
Tuna Tavus muydu?
Bir şey söyleyeceğim. Berfin My Tiny Titles mı?
Evet, Berfin ablam.
Normal abi.
Bu videoya 50.000 like gelirse o zaman Berfin hocamla birlikte ben bir calisthenics antrenmanı yapmak istiyorum.
Berfin. Karakterist kim? O kim?
Calisthenics o bilenler biliyor, bilmeyen Begüm'e de calisthenics öğretelim.
Bana karakteristi öğretin.
İdman. My Tiny Titles'la idman yaptım videosu.
AS.
Tamam.
S A A S A S S A.
50.000. Ben de katılacağım.
35 bin. Yok, 20, 20, 25 bin.
Biz 5 like'a yapalım bunu.
20 bin mi? <laughs> Düz 5.
Bu masa
Haftaya çekelim bunu.
1000 like.
aynen. Bu bin.
1000 like'a yapalım.
Begüm, akşam yemeğinde ne yediğimi sormuşsun. Genelde et yiyorum, pilav yiyorum. Et böyle 800-900 gram civarı, pilav da yarım kilo
Kanka benim öğünü mesela ben o zaman şu anda da spor yapıyorum da önceden böyle bayağı mutfak tartısıyla falan giderdim. Atıyorum bir tabağa pilav koyardım. Üzerine 200-250 gram tavuk göğsü koyardım. Sonra onu böyle yayardım yani. Her öğünde 250 gram tavuk göğsü yerdim. Abi adam ya tabii kıyaslanamaz da adam mesela direkt bir kilo yiyor yani.
civarında.
800-900.
Yanına 2 litre Fener meyve suyu içiyorum. Tatlı varsa tatlı yiyorum. Dubai çikolatası falan bu ara popüler oldu.
2 litre.
Onlardan gömüyorum. Ne yiyorum? Böyle ekstra peynir meynir varsa onları da yiyorum.
Oğlum video bitmiyor lan. Adam yiyorum, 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 yiyorum.
Teşekkür. Buradan Tuna Tavus'a saygılar öncelikle. Tuna Tavus'a saygılar.
800 gram et, tavuk artı 2 litre meyve suyu, bir de Dubai.
8. Ondan sonra 2 litre meyve suyu, bir de tatlı.
O zaman bu videoya 10.000 like gelirse.
Bir de peynir de var abi. Peyniri de unutmayalım. Peynir de var.
<laughs> Ama biz o kadar yiyemeyeceğiz Sunacım.
Hocam makarnaya geçtik.
Evet, gittikçe vizyonsuzlaştı.
Aa, makarna da bir vizyon.
Videonun sonlarına doğru şu an yani tahmin ettim dakika olarak. Videonun
Bir insanın en sevdiği akşam yemeği makarna olmaması gerekiyor ya.
18-20. dakikalarına doğru bir vizyonsuzlaştık. Düz makarna seven kimse salçalı.
Salçalı makarna.
Ben Volkan abimin makarnası da bir ayrıdır. <laughs> Oğlum çok iyi lan makarna.
Ay bana maydanoz geldi.
Ben o kadar laf ettim bir de vizyonsuz makarna seçmiş falan dedi.
Ki.
Benim arkadaşlarım hep vizyonsuz zaten. <laughs> Yoksa niye benimle arkadaş olsun?
Yayıncı mı?
Mustafa bunu menüye koyalım ya. Bu makarna ne makarna?
Güzel bu arada.
Valla hayatımda yediğim en iyi makarna. Çok teşekkür ederim.
Annemin makarnası bir, sizinki iki.
Valla onun annesinden daha iyi bir makarna gerçekten. Oğlum annenin yaptığı makarnadan bahsediyorum.
Abi hesabı Mert Eren'e kitleyebilir miyiz?
<laughs> Hayır hayır, ben şimdi bileceğim ve hesabı Begüm ödeyecek. Çünkü benim arkadaşım. Tanıyorum ben bu arkadaşı.
Senin en son video çektiğin insanlardan.
Eray.
Abi benle konuşuyordu ama. Bu arada Begüm'ün bu kadar sıkı takipçim olduğu için benden hızlı cevap verdi.
Ortaya söyle.
Teşekkür ediyorum.
Senin değil abi, Eray'ın sık takipçisiyiz. <laughs> Eray mı?
Ben bildi mi?
Güzel.
O zaman videosunu izleyelim abi
Arkadaşlar
Eray bir de 3 tane yemek
arkadaşınlar.
burada
söyledi.
3 tane.
Makarna, mantı, patates.
yani üçü de birbirine.
Mantı, makarna,
<laughs>
Mantı
patates.
Eray'ın çeşitliliğini buradan
olabilir.
Bir şey diyeceğim.
kutluyorum.
Bu
Karbonhidrat canavarı. <laughs>
arada Eray abimi Tebrik ediyorum. Mantı mükemmel abi. Benim de en sevdiğim. Patates zaten söylemiyorum. Makarna zaten makarna.
Şimdi bittiği yanını yap.
Selamlar sayın YouTube izleyicileri. Bugün en sevdiğimiz yemeği açıklıyormuşuz. Benim en sevdiğim yemek mantı, makarna, ebonivon,
Yarak diyecek sana.
Ya Ebo
bir de
Aa bak.
nerede? Ebo Nivan
patates.
Yarak da dedi.
nerede abi?
Eray'a. Eray'ı bir de şu poz ne? Niye böyle bir poz? Spora başladı ya.
İşte rahat.
Onun şovunu mu
Güzel içerik.
Biceps
yapıyor?
Ben beğendim ya.
gösterme falan.
Eray'ı severim ya.
Bu arada evet, selamlar Eray Reis'ime.
Gerçekten.
Ah, Eray Reis'ime buradan selamlar.
Eray'ı tebrik ediyorum.
Görüşürüz.
Valla Eray güzel bir yemek yedik sayende kardeşim.
Abi, bu kadar mı? Ha bu arada prodüksiyondan aldığımız bilgiye göre 3-4 tane daha iyi yayıncı YouTuber vardı. Ama onları artık Part 2'ye bırakacağız. Ayrıca Part 2'de görmek istediğiniz yayıncı ya da YouTuber'lar varsa yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Hocam bu kadar lezzet turumuz.
Güzel içerik.
Göm göm abim, göm göm Allah anam.
Ben beğendim.
Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi senin gözlüğüme geldi
<laughs>
Evet.
yarısı.
Abi dur.
Gerizekalı.
Pahalı mı gözlüğü?
Sen videoyu kapat.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Ne diyorsun?
Teşekkür ederim.
Beğendim. Emeğinize sağlık. Gayet güzel videodu abi. Tatlı videoydu. Ya benim de hoşuma gitti yani açıkçası. Ama yemek konularında ben kendimi tek geçerim abi. Yemek konularında iyiyimdir yani yerim. O yüzden benim yani şu YouTube kanalında zaten an itibariyle zaten bizde tam normal uzun video atmadık ama shorts videolarından en azından bir 1000 abone olmuşuz. Bundan sonraki içeriklerde atıyorum işte uzun içeriklerde değişik bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Hepsi var aklımızda. Hani Yiğit'le beraber devam edeceğiz. O